Erzurum Kongresi hiçbir suretle manda kabulü hakkında karar vermiş değildir. Bu sözlerden Rauf Bey'in anlayışıyla gerek Sivas Kongresi heyetinin ve gerek Erzurum Kongresi heyetinin anlayışları arasında bir yanlış anlama olduğuna şüphe yoktur. Rauf Bey'in anlayışını yorumlayan bu beyanatının gerek Erzurum ve gerek Sivas Kongreleri beyannamelerinin 7. maddesindeki yazılış tarzından kaynaklandığına hükmolunabilir. Hakikaten bu maddenin yazılış tarzında ihtimal ki mandacılıkta pek ileri giden ve sonu gelmez propagandalarıyla kamuoyunu zaafa uğratanları susturmak ve belki bundan daha ziyade onların iddialarına bir cevap olmak üzere bir nevi hususiyet vardır. Madde muhteviyatı mantık dairesinde okunup incelenince ne manda ve ne de Amerika'nın mandaterliğini talep fikri mevcut olmadığı tahakkuk eder. Bu noktayı açıkça göstermek için söz konusu maddeyi aynen hatırlatmak isterim. Madde 7. Milletimiz asri gayeleri yüceltir ve fenni, sınai ve iktisadi hal ve ihtiyacımızı takdir eder. Dolayısıyla devlet ve milletimizin dahili ve harici bağımsızlığı ve vatanımızın bütünlüğü korunmuş kalmak şartıyla 6. maddede açıklanan sınır dahilinde milliyet esaslarına riayetkar ve memleketimize karşı istila emeli beslemeyen herhangi bir devletin fenni, sinayi, iktisadi yardımını memnuniyetle karşılarız ve bu adil ve insanca şartları ihtiva eden bir barışın da acilen kararlaştırılması, insanlığın selameti ve dünyanın huzuru namına başlıca milli emellerimizdendir. Efendiler, bu maddenin hangi noktasında manda ve mandaterin Amerika olacağı fikri vardır? Olsa olsa herhangi devletin fenni, sinayi, iktisadi yardımını memnuniyetle karşılarız sözlerinden manda fikrine kapılanlar bulunabilir. Fakat mandanın mana ve maksadı bu olmadığı muhakkaktır. Her zaman ve bugün dahi bu açıklık dairesinde vuku bulacak yardımları memnuniyetle karşılamaktayız ve karşılarız. Nitekim Ankara Ereğli ve Keller Diyarbakır şimendiferlerinin inşası için bir İsveç grubunun ve Kayseri Sivas Turhal hatlarının inşası için de bir Belçika grubunun fenni, sinayi, iktisadi yardımını memnuniyetle kabul ettik ve mesela Ankara şehrinin ve diğer Anadolu şehirlerimizin bir an evvel inşalarında ve bütün diğer şimendifer hatlarımızın, yollarımızın, limanlarımızın inşaları teklifinde bulunacak yabancı sermayedarların yardımlarını memnuniyetle kabul ederiz. Yeter ki memleketimize sermaye getireceklerin devlet ve milletimizin dahili ve harici bağımsızlığını ve vatanımızın bütünlüğünü ihlale yönelik gizli emelleri olmasın.
Bu maddelerde yer alan millet esaslarına riayetkar ve memleketimize karşı istila emeli beslemeyen herhangi devlet ifadesinden Amerika devleti manası çıkarılmaya da mahal yoktur. Çünkü bu esaslara riayetkar dünya devletleri arasında yalnız Amerikalılar değildir. Mesela İsveç devleti, Belçika devleti aynı vasıfta devletler değil midir? Bu devletlerden herhangi birinin mandaterliği de söz konusu olabilir mi? Bir de eğer Amerika devletine bir ima yapılmak istenseydi, herhangi devletin yerine bir devletin veya hiç olmazsa sadece devletin kelimesiyle yetinilmek lazım gelirdi. Dolayısıyla maddenin izah ettiği şartlar dahilinde fenni, sınai, iktisadi yardımın iyi karşılanmasının bütün devletleri kapsar olduğu açıktır. Efendiler, bu manda meselesi hakkındaki görüşümün ki bundan evvel geçen ve bu dakikada yüksek heyetinizin de bilgisi dahilinde bulunan bunca haberleşme ve münakaşalarımızla sabit olmuştur. Aylardan beri gece gündüz beraberimde bulunan bir arkadaş tarafından hala anlaşılmamış olduğuna hükmolunabilir mi? O halde Rauf Bey ya esasen benimle hemfikir değildi veyahut hemfikirdi de Sivas'ta İstanbul'dan gelenlerle görüştükten sonra fikrini değiştirmiş oluyor. Burasını kestirmek bence müşküldür. Şimdi biraz daha Rauf Bey'i dinleyelim. Rauf Bey şu suretle sözüne devam ediyor. Mütarekenin başında Almanlar barışı imza etmeyecek zannolunurken İngiliz matbuatı bazı ifşaatta bulundu. Bunun birinci kısmı Almanya'nın barışı imza edeceğine dairdi. Bu tahakkuk etti. İkinci kısmı da Türkiye'nin taksimine dairdi. Bu hamdolsun tahakkuk etmedi. Bu kısımda konferansın kararı icabında Kızılırmak'ın doğu etrafı Ermenistan sayılarak Amerika himayesine veriliyor. Belki Gürcistan'la Azerbaycan da Amerika'ya bırakılır deniliyordu. Kızılırmak'ın batısındaki arazide İzmir ve İstanbul müstesna olmak üzere çıkış yeri Antalya Limanı olarak Türkiye'yi teşkil ediyordu. Bu kısmın kuzeyi İtalya ve Fransız ve güneyi de İngiliz himaye ve idaresine veriliyordu. İzmir'in işgali bu ifşaatın doğruluğunu ispata başladı. Dolayısıyla bu tehlike karşısında memleketimize karşı en tarafsız vaziyette bulunan Amerika'nın müzaheretini kabule mecburuz. Ben bu kanaatteyim. Rauf Bey'in fikrini anlamak için bundan sonra daha çok devam eden sözlerini dinlemeye bilmem ki ihtiyaç kaldı mı? Efendiler, pek uzun ve münakaşalı devam eden bu manda müzakeresi taraftarlarını susturacak orta yollu bir çareyle son buldu. Hem de bu çareyi teklif eden yine Rauf Bey oldu.
Amerika'da senelerden beri aleyhimizde yapılmakta olan olumsuz propagandaların doğurduğu fikir cereyanını düzeltmek için her şeyden evvel Amerika Kongresi'nden memleketimizi inceleyecek ve hakikati görecek bir heyeti davet etmek, bu teklif oy birliğiyle kabul olundu. Kongre Divanı Riyasetinin imzalarıyla bu yolda bir mektup müsveddesi hazırlandığını hatırlıyorsam da bu mektubun gönderilebilip gönderilemediğini pek iyi hatırlamıyorum. Esasen bu mektuba özel olarak ehemmiyet atfetmiş değildim. Efendiler, yeri gelmişken söyleyeyim. Vesika olarak müracaat ettiğim kongre zabıtnamesi, Divanı Riyaset Katipliğinde bulunan Afyon Karahisar Delegesi Şükrü ve manda lehinde nutuklarını dinlediğimiz Hami Beyler tarafından tutulmuş ve Hami Bey'in yazısıyla muntazam bir deftere temize çekilmiştir. Sivas Kongresi'ni neticesiz bırakmak teşebbüsleri. Efendiler, Kongre 11 Eylül'de son buldu. 12 Eylül'de Sivas ahalisinin de hazır bulunduğu açık bir celse yapılarak bazı nutuklar irat edildi. Kongre müzakereleri esnasında mühim olarak Meclis-i Mebusan'ın seçimin hızlandırılması ve toplantı mahallinin neresi olmak lazım geleceği hususlarına temas edildi. Fakat şimdi izahına başlayacağım meseleler kongre müzakerelerini kısa kesmeyi icap ettiriyordu. Bu son noktalarla daha sonra heyeti temsiliye meşgul oldu. 9 Eylül 1919 günü toplanmış olan bazı malumat kongreye şu suretle izah edildi. Eskişehir ve Afyon Karahisar'ındaki İngiliz kuvvetleri iki katına çıkarıldı. General Milne Konya'ya geldi. Konya Valisi Cemal Bey ve Ankara Valisi Muhittin Paşa muhalefette inat ediyorlar. Yeni Kastamonu Valisi Ali Rıza Bey de tıpkı Cemal Bey cinsinden bir adammış. Değerli arkadaşlarım, böyle vaziyetler karşısında şiddetle hareket taraftarı olduğunu bildiğimden şer'i ve şiddetli tedbirler alınmasını Fuat Paşa'dan rica etmiştim. Fuat Paşa da kongrenin kendisine olan itimadına dayanarak kongre namına icap eden tebligat ve teşebbüslerde bulunmuştur. Bu hareket tarzının yüksek heyetinizce kabul edilmesini rica ediyor. Fuat Paşa valilere şiddetli ihtarlarda bulunuyor. Mıntıkalara üst rütbeli subaylardan milli kumandanlar tayin ediyor ve bu kumandalara millet namına her nevi selahiyet bahşedilmiştir diyor. Kongre teklifi kabul etti. Bunu mütakip şu yolda izahata devam ettim. Buraya Galip Bey isminde bir vali tayin edilmiş, geliyormuş. Fakat bunun Harput valisi Ali Galip Bey mi yoksa Trabzon valisi Mehmet Galip Bey mi olduğu anlaşılamadı.
Fakat biz başka bir malumat elde ettik. Mr. Noville isminde bir İngiliz binbaşısı Bedirhanelilerden Kamran, Celadet ve Cemil Beylerle beraber mahiyetinde 15 kadar Kürt atlısı olduğu halde Malatya'ya gelmiş ve mutasarrıf Bedirhani Halil Bey tarafından karşılanmışlardır. Harput valisi de görünüşte bir posta hırsızını takip bahanesiyle otomobille Malatya'ya gelmiştir. Bu maksatla bunlara Hısn-ı Mansur'daki müfrezede verilmiştir. Maksatlarının Kürtleri Kürdistan teşkili vaadiyle aleyhimize ve bize karşı suikast icrasına sevk etmek olduğu anlaşılmış ve karşı tedbirlere de girişilmiştir. Mesela valiyi ve diğerlerini tutuklattırmak istiyoruz. Malatya mutasarrıfı da Kürt aşiretlerini Malatya'ya davet etmiştir. Bu vaziyet üzerine 13. Kolordu mıntıkasında faaliyete girdik. İcap eden tedbirler alınmıştır. Yarın akşam Harput'tan sevk edilen bir askeri müfreze fesatçıları tepeleyecektir. Buradaki kolordu kumandanı da lazım gelen tedbirleri almıştır. Malatya ve diğer mahallelere de lazım gelen emirler verilmiştir. Efendiler, hemen Sivas Kongresi'nin bütün cereyanı müddetince sinirlere gerginlik verecek mahiyette haberler almaktan geri kalmıyordum. Ancak aldığım bütün malumatı olduğu gibi kongre heyetine arz etmekte faydadan ziyade sakınca tasavvur ediyordum. Gördünüz ki şimdi izah edeceğim üzere hakikaten tehlikeli sayılabilecek mahiyette olan Ali Galip meselesinden de bahsederken ihtiyatkar bir lisan kullanmayı tercih etmiştim. Bence en mühim mesele her nevi müşkilat ve tehlikelere rağmen Sivas Kongresi'nin neticeli kararlarla müzakerelerini bir an evvel tamamlamış olmak ve bu kararları memlekette tatbike girişmekti. Bu arzum hasıl oldu. Bütün memleketi kapsayan Milli Teşkilat Nizamnamesi'nin ve Genel Kongre Beyannamesi'nin hemen basılması ve yayımlanıp tamimi vasıtalarına girişildi. Yalnız umulanın üstünde yeni hadiseler karşısında kalındığından kongrenin son bulmuş olmasına rağmen kongre heyetinin yeni vaziyetler gelişinceye kadar Sivas'ta kalmalarını münasip gördüm ve icap ederse daha kuvvetli fevkalade bir kongre toplanması için de hazırlıklarda bulundum. Ali Galip'in firarı üzerine kongre heyetini Sivas'ta alıkoymaktan vazgeçildiği gibi Ferit Paşa kabinesinin düşmesi üzerine fevkalade kongre toplamaya da ihtiyaç görülmedi.